Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Craftrise Creator oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar emlakçı açtık. Eğer ki siz de Creative oynuyorsanız size yazarsanız eğer ki 3 Patron kanalından geliyoruz. Size indirimler falan da yaparız arkadaşlar. O yüzden şöyle arsamızı satalım. Ay tanıtalım. Ağaç evimiz var. Müstakil ev var. Otel falan var. Bunlar satıldı. Çok büyük bir malikane var. Büyük heykel. Kocaman apartman. Rengarenk cam kaplı arsa. Satıldı diğerleri. Şurada da var. Parkurlu dropper arsası, lüks site, bir arsası, basketbol sahalı. Çok büyük bir gemi var. Kale var. Sonra kafa dükkanlı, camili lüks ev. Baştan bir tanıtalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi bu bizim büyük bir gemimiz. Şuradan şuraya geçit yapacaktım. Bıraktım zaten. Devam ederim yani. Onu da gösteririm. Sonra gidelim bir dakika. Burası da bir arsamız, basketbol sahalı. Bu da kale yani arkadaşlar. Şöyle içine gezdireyim. Şöyle böyle bir şey. O kadar iyi yapmadım zaten arkadaşlar. Şuradan içeri girelim arkadaşlar. Evi falan tanıtayım. Burada yatak odası falan. Sonra böyle işte arkadaşlar. Sonra içeride böyle yani ben yukarı falan çıkıyorum. Bir dahaki arsamıza gidelim. Heh, burası da şuradan girelim.
Rengarenk camlı arkadaşlar, burası rengarenk camlı evlerimizden birisi arkadaşlar.
Camili lüks ev. Heh, kafa dükkanlı bir de. Şurası kafa dükkanı arkadaşlar.
Her türlü şeylerimiz var arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar yani eğer ki alacaksınız yazın. Ben 3 Patron kanalından geliyorum. Size bayağı bir indirim yaparız. Bu arsaların hepsini satıyorum arkadaşlar. Ya, emeğim de var arkadaşlar. Şöyle 5. arsamıza. Burası da lüks site. Şurada bir geçit yapmıştım ben. O bozulmuş. Şöyle hızlıca yapayım. Kırmızı beton. Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Yanlış oldu. Yanlışlıkla cam koyduk arkadaşlar. Şöyle. Hop.
Şunu da kırıyoruz. Şöyle bir şey arkadaşlar. Son evlerimiz biraz küçük olabilir. Bu villa zaten. Burası da müstakil ev, küçük bir şey işte. Sonra altıya, bunu sonra gösterelim. Altı, burası da parkurlu dropper arsası. Örneğin göstereyim size arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle atlıyoruz arkadaşlar. Giriş 10 jeton ama bizim kanaldan geldik yazarsanız 3 Patron kanalından size beleşe veririz arkadaşlar yani. Bu da otelimiz. Burası pansiyon. İşte öyle buradan ayarlıyoruz. Sonra geliyoruz. Adamın dairesini ayarlıyoruz. Örneğin geliyor şuraya. Şöyle giriyor, yatıyor falan. Sonra burada da balkonu var. Şöyle 8. arsamıza gidelim. Burası da müstakil ev herhalde. İşte bu da normal bir ev yaptık buraya. Jacuzzi'li bir tane. Ha, şöyle 9. arsamıza gidelim. Burası emlak yerimiz. Ağaç eve geldik. Arkadaşlar bu en sevdiğim arsalardan biri. Şöyle burayı da satıyorum arkadaşlar. Hepsini satacağım. 11. Burası da bayağı büyük bir heykel yani. Emeğimiz var arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Şöyle. Burası bayağı büyük bir malikane arkadaşlar.
Anlatmaya gerek yok.
Burayı daha geliştiremedik pek. Geliştiririz ama.
Gelişince size tekrardan gösterebiliriz arkadaşlar.
Zaten bu birazcık gelişmiş hali. Burası da gemi limanı plaj. Evet. Şöyle 14'e de bir gidelim. Burası da büyük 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 apartman.
Burada yeni, yeni aldık arkadaşlar.
Biz işçi tuttuk bu iç mimar için. İşte sonra geldi arsamızı kırdı, bizi engelledi falan. Arkadaşlar işte şöyle 15. arsamıza gidelim. Bitti arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.